Merhaba dostlar, Donanım TV'ye tekrar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir videoyla tekrar buluştuk. Bu videoda bir monitör incelemesi yapacağız. İnceleme demeyelim aslında. Kullanmakta olduğum monitörü sizlere ufak da olsa tanıtmak istiyorum. MSI marka Optix mag241cr modeli monitör. mag241c ve CR olarak iki çeşidi bulunmakta. Sonunda R harfi olanın arkasında RGB aydınlatma mevcut. Monitörün özelliklerine gelecek olursak panel boyu 23.6 inç, ekran çözünürlüğü 1920'ye 1080 yani Full HD. En can alıcı özelliklerinden bir tanesi olan yenileme hızı arkadaşlar. 144 Hz oyuncu monitörü bu ekran. Gecikme süresi 1 milisaniye. Kullandığı panel VA panel yani curve bir monitör. 23.6 yani 24 inçte her ne kadar kendini çok çok aman aman belli etmese de ekranın kavisli olması yine de flat yani düz ekrandan daha iyi geliyor. Peki neden VA panel aldık? Arkadaşlar monitörü almadan önce AOC'nin 24 inç bir 144 Hz olan monitörünü inceledim. Panelin TN olması beni tereddütte bırakmıştı. Bu yüzden kalktım ve Vatan Bilgisayar'a gittim. Orada satışa sunulan bütün monitörler açık halde bulunmakta. Hepsine uzaktan şöyle bir baktım. AOC'nin 24 inç olan modeline baktığımda gerçekten ekranda renklerin anlamsızca bozulduğunu fark ettim. Tabiri caizse çamurlaşan bir görüntü mevcuttu. Ancak VA panele baktığımda gerçekten IPS'e yakın bir görüntü elde edebildim. Yanlardan 178 derecelik bir açıyla görüntüyü net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bunun yanında kavis oranı 1500R yani 1800R'a göre biraz daha fazla kavisli demek oluyor bu. Parlaklık 300 nit, ancak size şunu söyleyebilirim. Tabii ki bu benim şahsi düşüncem. 300 nit gerçekten bana çok fazla parlak geldi. O yüzden ben ekran parlaklığını %30, %35 gibi bir değerlere çekmek durumunda kalıyorum. Çünkü özellikle internet tarayıcısında gezinirken gözlerimi aşırı yormakta. Tabii ki bu durum kullanıcıya, göz sağlığına ve zevkine göre değişiklik arz edebilir. Monitörün arkasında bir adet joystick mevcut. Yani kontrolünü, OSD menüsünün kontrolünü joystick vasıtasıyla yapabiliyorsunuz. Bunun yanında MSI'ın yazılımı sayesinde joystickle uğraşmadan masa üstünden de monitör ayarlarınızı yapabilmektesiniz. Monitör FreeSync destekli bir monitör, ancak birçoğunuzun bildiği gibi Nvidia ekran kartı kullanıyorum. DisplayPort bağlantısıyla Nvidia'nın G-Sync teknolojisini aktif edebilmektesiniz bu monitörde. Destek ve ayak oldukça sağlam. Destek kısmı plastik ancak gerçekten sağlam görünmekte. Ayak kısmına gelince ayak kısmı tamamen metalden oluşmakta ve yerine oldukça sağlam oturuyor. Monitörde herhangi bir sallanma, titreme şu ana kadar hissetmedim. Monitörde bir adet DisplayPort girişi var. 2 adet de HDMI 1.4 girişi mevcut. Bunun dışında kasanızdan monitöre USB kablosuyla USB'yi çoğaltabiliyorsunuz. Yani monitörünüzün üzerinde 2 adet USB 2.0 çıkış elde etmiş oluyorsunuz. Monitörün ayaklığını beğenmezseniz VESA destekli 100x100 mm'lik farklı ayaklıklar da kullanabilirsiniz. Monitörümüz yukarı ve aşağı şekilde ayarlanabilmekte ancak sağa veya sola ayakları sabit bir şekilde çevirememektesiniz. Bunun yanında pivot modu da bulunmamakta. Işık sızması olayına gelince sizler için videoya ekledim. Kısmen ışık sızmaları mevcut. VA panelin maalesef eksi yönlerinden biri diyebiliriz. Ancak oyun oynarken veya film izlerken beni herhangi bir şekilde rahatsız ettiğini söyleyemem. Peki oyun oynarken bu monitör nasıl? Eminim ki hepinizin, birçoğunuzun en fazla merak ettiği sorulardan biri de budur. Arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Daha önce farklı yerlerde gerek iş gerekse farklı ortamlarda çeşitli monitörler kullandım. 60, 120, 144 ve 240 Hz olmak üzere birçok monitörü deneyimleme şansım oldu. Oyun anlamında söyleyeceklerim, oyun oynayan birine 144 Hz monitör gerekli mi? Bence %100 gerekli değil. Ekran kartı olarak Nvidia'nın GTX 1060 3 GB belleğe sahip ekran kartını kullanıyorum ve Battlefield 5 gibi oyunlarda bunu test ettim sizler için. Oyun ayarlarını medium'a kadar çektim ve 120 Hz'in üzerine kadar deneme şansım oldu. Multiplayer'da denemedim. Sadece single modda denedim. Evet, söylendiği gibi arkadaşlar oyun daha akıcı bir hale geliyor. Kafanızı sağa sola yukarı aşağı ani çevirdiğinizde gerçekten o geçişlerin 60 Hz bir monitöre göre daha az bulanık bir şekilde olduğunu fark edebiliyorsunuz. Ancak şunu söyleyebilirim ki single mod bir oyuncuysanız gerçekten elzem bir ihtiyaç değil. Monitörü CSGO'da denediğimde ise, yani online ve rekabetçi bir oyunda denediğimde, bu arada gerçekten CSGO'yu 60 Hz monitörle birkaç kez denedim. Şunu fark ettim arkadaşlar. 60 Hz monitörle CSGO'yu oynarken kimi oyuncular daha hızlı hareket edebiliyor. Bir kişiyle karşı karşıya geldiniz ve ondan önce tetiğe bastınız ama siz öldünüz. Karşıdakinin hile yaptığını düşünebilirsiniz ama yanılıyorsunuz. Çünkü gerek gecikme süreleri 1 milisaniye gerekse 144 Hz'lik bir monitörde siz 60 Hz kullanan bir rakibinize karşı gerçekten daha hızlı, daha önce hareket edebiliyorsunuz. 1 milisaniye dışında biliyorsunuzdur ki 0.5 milisaniye 240 Hz olan monitörler de mevcut. Böyle bir oyuncuyla karşı karşıya geldiğinizde CSGO gibi bir oyunda tabii ki onun avantajı olacaktır. Yani işin özeti, CSGO gibi multiplayer rekabetçi bir oyun oynuyorsanız sürekli ve rakiplerinize karşı bariz bir üstünlük sağlamak istiyorsanız gerçekten 1 milisaniye ve 144 Hz'lik yenileme hızının nimetlerinden O zaman faydalanıyorsunuz. Bunun dışında masa üstünde kullanımda ekran sabitken tabii ki hiçbir şeyi fark edemezsiniz. Ancak mouse'u kaydırırken veya internet tarayıcısında aşağıya doğru uzanan ne diyebiliriz? Facebook sayfası. Mouse'unuzun tekerleğiyle aşağıya doğru kaydırdığınızda kayan ekranın daha net olduğunu fark edebiliyorsunuz. 60 Hz bir monitörde o yazılar kayarken okuyamazken 144 Hz'lik bir monitörle yazılar aşağı kayarken daha rahat okuyabilmektesiniz. Son olarak renklerden bahsetmek istersek monitörün verdiği renkler gerçekten IPS'e çok yakın. Gerek grafik gerek web tasarımıyla da uğraştığım için bana bir eksi getireceğini düşünmüyorum. Bu videoyu da burada sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa bu monitörü almayı düşünüyorsanız veya farklı bir markanın VA panelini almak istiyorsanız videonun altında yorum bölümünde sorularınızı yazabilirsiniz. Her soruya mümkün olduğunca hızlı ve atlamadan cevap vermeye çalışmaktayım. Bunu kanala abone olup bana soru soranlar çok iyi bilmektelerdir. Bundan sonra gelecek videoda sizler için Rampage'in bir klavyesini inceleyeceğim. Mekanik hisli bir klavye KB R88 modeli RGB bir klavye sizler için inceleyeceğim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklayın. Abone değilseniz de kanala abone olabilirsiniz destek vermek adına. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.